Of ya, inanamıyorum ya, inanamıyorum. Of. Of ya, of. Nerede bu defter? Eğer Selim'e veremezsem ona rezil olacağım. Hem de tam da Tuğçe o lafları etmişken.
Ya o zaman söyleneceğine sihir kitabının yüz kırk ikinci sayfasına bak. Kafamı da şişirme. Ya senin gürültün yüzünden sabahın köründe uyanıyorum zaten.
Tamam tamam. Can Bulaşık kayıp bulucu. Kim bu Can Bulaşık?
Bulabileceğin en iyi kayıp bulucu.
Hadi ya.
Bas kitaptaki düğmeye şak diye gelsin, tak bulsun, çak gitsin.
Tamam.
Merhaba güzel bayan. Beni emretmişsiniz.
Ee, Can Bulaşık?
Ta kendisi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hiç vakit kaybetmeyelim. İmzalayın şu anlaşmayı. Hemen bulayım aradığınızı.
Evet.
Güzel.
Vallahi bravo.
Bir de bunu buldum. Bir lira.
Yok sende kalsın, kendine sakız alırsın.
Yok, ben hakkımı istiyorum.
Neymiş o? Hı?
İmzaladığın anlaşmada yazıyor.
Kalbim mi? Sen kalbimi mi sökeceksin?
Yok, hayır öyle değil. Benimle evlenir misin Ayşegül?
Ne? Ne diyorsun sen Can? Ben daha on altı yaşındayım. Hele sen <laughs> o kadar bile değilsin.
Ya hemen değil canım. Şimdi bir nişan yaparız. on sekizimizi bitirince de nikah.
Ya Duman, sen yapıyorsun değil mi bütün bunları? Duman. Duman. Sen bitin Duman.
Ben de çok kızdım şimdi ona. Nişana kesin çağırmayalım onu.
<laughs> Yok. Sekiz saat uğraştın ama sonunda çıkardın. Vallahi bravo Melda.
Selda'cığım, değil sekiz saat, yüz sekiz saat olsa yine uğraşır çıkarırdım.
Hii, ay canım ablacığım, sen beni bu kadar çok mu seviyorsun? İnan ki bu sevgi karşılıklı. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Ya odamda Can diye bir velet var ve Duman yüzünden evlenmek zorundayım. Sakın bir şey sormayın çünkü çıldırmak üzereyim.
Ne?
Ne?
Evet çocuklar, var mı sorusu olan? Söyle yavrum.
Ya hocam biz bunu geçen derste işlemiş miydik?
Tam bir hafta. İlahi Ceren. Oho, gir. <laughs> Bu kim ya?
Bu ne?
Hocam siz hiç rahatsız olmayın. Devam edin.
Ay hocam ben böyle rezillik görmedim. İnsanlarda eğitime karşı saygı maygı kalmamış yani. Allah Allah ya.
Cenk. Cenk dur bir şey söyleyeceğim. Dur dur.
Ne var Murat ya?
Ayşegül. Ayşegül kimdi o çocuk?
O mu? O... Ya Selim boş ver, sonra anlatırım. Ya ders notları için gerçekten sağ ol.
Bir şey değil de.
Ne haber Ayşegül?
İyiyim.
Ee, biz tanıştırmayacak mısın?
Ee, bu Can. Ee, Can. Bu da Selim. Arkadaşım.
Nasıl arkadaşın?
Ee, erkek arkadaşım.
Ayşegül kim bu?
O mu? O...
Rezil oluyorsun Selim. Bütün okula rezil oluyorsun. Bu kız yüzünden çoluk çocukla muhatap oluyorsun. Bu arada sen de laflara dikkat et küçük hanım. Selim senin erkek arkadaşın falan değil. Sadece arkadaşın, anladın mı? Hatta yakın bir zamanda arkadaşın bile olmayacak.
Tuğçe Hadi gel canım.
anladın mı? Olmayacak.
Tuğçe.
Ya, ya bırakın beni, sizin de işiniz yok mu?
Tamam Tuğçe, sakin ol ya.
Bırakın ya. Ya. Gıcık oluyorum ya. Bu kıza gıcık oluyorum.
Ee, yok mu bana söyleyeceğiniz bir şey? Ne yapacağım ben şimdi?
Bence hemen çok iyi bir avukat bulmalısın. Çünkü bu sözleşme tamamıyla geçerli.
Peki var mı bildiğiniz ve tanıdığınız beni kurtaracak iyi bir avukat?
Evet, anlat bakalım derdini Ayşegül.
Ya Deli Ferit enişteciğim, Can Bulaşık diye bir çocuk bana evlenme teklif etti.
Sözleşmeyi imzaladın mı?
Hı hı, evet.
Peki okudun mu?
Hayır.
E bana da bir davetiye gönderirsin artık. Hayırlı olsun canım, mutluluklar dilerim.
Ya yapma Deli Ferit enişteciğim. Ya biliyorsun, ya ben Selim'i seviyorum. Hatta hayatta en büyük isteğim üniversiteyi bitirdikten sonra Selim'le evlenmek. Hatta sonra da bahçesinde çocuklarımızın koşturacağı pembe panjurlu bir ev sahibi olmak.
Tamam tamam, mevzuata bir bakalım. Belki bir açık buluruz.
Ya ocağına düştüm Ferit enişte. Ne olur kurtar beni bu dertten. Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam, bakacağım dedim ya.
Tamam.
Hayret bir şey. Okumadan etmeden önünüze gelen kağıtları imzalıyorsunuz, ondan sonra... Aman yandım Allah, kurtar beni deli Ferit enişteciğim.
Ya.
Sen git, ben seni ararım.
Tamam, yoksa ararım ben.
Tamam tamam hadi.
Ayşegül, bir misafirim var.
Of ya of, ben bu çocuktan kurtulamayacak mıyım? Selim?
Ayşegül?
Selim, ne işin var senin burada? Bir şey mi oldu?
Yanlış bir zamanda mı geldim yoksa?
Yo hayır, yanlış zamanda gelmedin de bir şey mi oldu? Merak ettim sadece.
Kafama takıldığı için bir türlü rahat etmedi.
Hı.
Ayşegül kimdi o çocuk?
O mu? Ee, hiç. Anlatırım bir gün. Ee, <laughs> bu arada ders notları için gerçekten çok teşekkür ederim.
Ayşegül, bir gün anlatma, bugün anlat.
Ya aslında çok komik bir hikayesi var. Ya anlatsam çok gülersin. Ha bu muymuş falan yaparsın.
Anlat da o zaman hep beraber gülelim.
O çiçekleri getiren çocuk var ya. Halamlar var ya.
Hı.
Halamların arkadaşının oğlu. <laughs> Ya.
Bu mu çok komik hikaye?
<laughs> Evet. Ya aslında çok komik de ben anlatamadım. O yüzden şu an sana komik gelmiyor.
Ayşegül, niye benden bir şey saklıyormuşsun hissine kapılıyorum sence?
Ya şu anda anlatamam. Bana biraz zaman ver.
Niye anlatamazsın?
Çünkü... Çünkü şu an olay yargıda. Yani olay yargıya intikal etmiş durumda. E biliyorsun böyle olunca anlatamıyorsun.
Ayşegül, ben birbirimizden hiçbir şey saklamadığımızı düşünüyordum. Saklıyor muyuz sence?
Hayır.
O zaman şimdi neler oluyor söyler misin?
Anlatamam Selim.
Ben gidiyorum Ayşegül.
Ya Selim dur! Selim! Ya inşallah iyi haberdir. İnşallah iyi haberdir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.